Sevgili seyirciler, Türk Girişim ve İş Dünyası Konfederasyonu'nun yürüttüğü işletmeler için Sosyal Sorumluluk Projesi toplantısı Elazığ İş Kadınları Derneği'nin ev sahipliğinde gerçekleştirildi.
Türk Girişim ve İş Dünyası Konfederasyonu'nun yürüttüğü işletmeler için Kurumsal Sosyal Sorumluluk Projesi toplantısı, Elazığ İş Kadınları Derneği'nin ev sahipliğinde Elazığ'da yapıldı. Toplantıya Elazığ İş Kadınları Derneği Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık, Türk Konfet Ekonomi Uzmanı Yasemin Özbal, Türk Konfet Ekonomik Araştırmalar Bölge Sorumlusu Zuhal Özbaydaş, Türkiye Kurumsal Sosyal Sorumluluk Derneği Genel Direktörü Feride Doğan ve Fırat Sanayi ve İş Dünyası Federasyonu Genel Sekreteri Birsel Balbay katıldı. SİYAD'lar Birliği'nin toplanarak 2004 yılında Türk Konfet'i kurduğunu söyleyen Türk Konfet Ekonomi Uzmanı Yasemin Özbal, işletmeler için Kurumsal Sosyal Sorumluluk Projesi'nin başlangıcını Elazığ'da yaptıklarını belirtti.
Kalkınma ajanslarının olduğu bölgelerde kuruluyoruz. 26 tane istatistiki bölgeler, bölge birimleri sınıflamasına göre. 26 bölge var. Biz 20 tanesinde şu an federasyonumuz var. Bunların 6 bölgesinde bir proje yürütmeye karar verdik. Hollanda Büyükelçiliği destekli Matra isimli bir proje fon sağlıyor. Kurumsal sosyal sorumluluk projesi şöyle: işletmelere kurumsal sosyal sorumluluk nasıl sağlanır, nasıl ölçümlenebilir, bununla ilgili. İlk pilot olarak başlangıcımızı burada yaptık. Yasemin Hanımlar, Birsen Hanım, Fırat Sifet Genel Sekreterimiz, onlarla beraber işbirliği yürütmek üzere.
Projenin amacıyla ilgili bilgiler veren ELİKAD Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık, şirketlerin sosyal sorumluluk projelerinin geliştirilmesinin amaçlandığını ifade ederek projenin toplumun kalkınmasına büyük katkılar sağlayacağını söyledi.
Kurumsal sosyal sorumluluğun geliştirilmesi projesi. Bir bakıma şirketlerin sosyal sorumluluk bilincinin geliştirilmesi, sosyal sorumluluk projelerinde daha fazla yer almalarının sağlanması amacıyla olan bir proje. Ve bu proje kapsamında hem şirketlerin tanınmışlığı, bilinmişliği, o şirket konusunda farkındalık artmış olacak. Yani bu sosyal sorumluluk projelerine yer veren, o projelerde destek olan şirketlerin farkındalığı, tanınmışlığını artıracak diye düşünüyorum bu çalışmalar. Hem de toplumun kalkınmasına çok büyük faydalar olacaktır. Çünkü kurumlar, şirketler sosyal sorumluluk projelerini yaptıkça yaşadıkları şehirlere de katkı sağlayacaklardır. Hem şirketin gelişmesine hem de şehrin gelişmesine büyük katkılar sağlayacağını düşündüğüm bu projede yer almak benim için onur verici. Çok mutlu oldum aslında tanıştığımıza.
Uzmanlar tarafından Elazığ'ın ihtiyaçlarının ortaya çıkarılacağını belirten Profesör Doktor Yasemin Açık, belirlenen ihtiyaçlarla ilgili Türk Konfet'in eğitim vereceğini ifade etti.
Bugün buradaki toplantımızda mevcut durumumuzu konuştuk. Elazığ'ın mevcut durumu nedir? Ne durumdayız? Ardından da bu bizim mevcut durumumuzu alarak uzmanlar bu konuda bir takım analizler yapacaklar. Elazığ'ın ihtiyacı nedir onu ortaya çıkaracaklar ve ardından da o konulara yönelik Elazığ'da eğitimler başlatacaklar. O eğitimlerin içerisinde de inşallah Elazığ İş Kadınları Derneği biz de olacağız. Zaten federasyonumuz, Fırat Sifet Federasyonu mutlaka işin içerisinde olacaktır. Sadece Elazığ'da değil aslında, bu Elazığ, Bingöl, Tunceli, Malatya illerinin olduğu bölgeyi düşünecek olursak tüm yöremizde aslında TRB 1 bölgesinde, yani Fırat Kalkınma Ajansı'nın hitap ettiği bölgede ki illerde çok güzel gelişimler, etkileşimler, işbirlikleri, ardından da şirketlerin hem kurumsallaşmasının iyileştirilmesi hem de şehrin sadece şey açısından değil, ekonomik açıdan da değil aslında. Çevre, iş sağlığı ve güvenliği, kentleşme her alanda aslında şehre çok katkı sağlayacak diye düşünüyorum bu proje.